Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık lise öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, malumunuz geçtiğimiz Perşembe gününden itibaren sürekli aynı ana konuya, yani bizim şu anda birinci gündemimiz olan konuyla alakalı içerikler paylaşıyorum. Canlı yayınlarımızda akşamları saat 21.30'da bu konular konuşuyoruz. Peki nedir gündemimiz? Önce bir başlığımızı belirleyelim. Videomuzun konusunu bir belirleyelim, bir özet geçelim. Daha sonrasında da konumuza hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Videoda çok fazla uzatmadan sonlandıralım istiyorum. Peki ana gündemimiz, ana konumuz ve ana beklentimiz. 3. dönem sınavlarının da online yönünde olması kararının bir an önce alınıp açıklanması. Bununla alakalı beklentilerimizi sürekli olarak da dile getiriyoruz. Getirmeye de devam edeceğiz. Biliyorsunuz akşamları saat 21.30'da canlı yayında oluyoruz. Burada bilmeyen kardeşlerimiz varsa da onları da burada haberdar edelim. Peki bu videomuzun konusu nedir? Video başından da gördüğünüz üzere önemli bir günün arefesindeyiz sevgili kardeşlerim. Nedir önemli bir gün dersek? Yarın günlerden ne? Pazartesi. Peki önemi nedir?
Ramazan bayramına özel başka kısıtlamalar gelir mi? İşte bu kritik soruların yanıtlarını bulmasını beklediğimiz kabine toplantısı yarın başlayacak değerli izleyenler. Hemen
Yarın kabine toplanıyor. Yani devlet büyüklerimiz toplanıyorlar. 2 haftalık süreci değerlendirmeye alacaklar. Bununla alakalı bir haberimiz var. Önce haberimizi bir okuyalım. Daha sonrasında bu gündemin, bu haberin bizimle olan bağlantısını yapayım ve daha da sonrasında da videoyu sonlandıracağım. Çok da fazla uzatmadan. Tabii bu konularla alakalı sizlerin de yorum, öneri, görüşleriniz çok önemli. Video kısmında mutlaka yorumlarınızı paylaşınız. İsteklerinizi, taleplerinizi, önerilerinizi paylaşınız. Videoyu da paylaşmayı, videoyu da kendi hesaplarınızda paylaşmayı, daha çok öğrenci kardeşlerimizle bu sürece katmayı ihmal etmeyelim diyorum. Hızlı bir şekilde habere geçiyorum. Kabine yarın toplanıyor. Tam kapanma olacak mı? Yani aslında burada şunu ifade ediyor. Bildiğiniz üzere Ramazan ayının başında ek tedbirler getirilmişti. Vaka sayıları inanılmaz derece artması sebebiyle. Şu anda bununla alakalı haberin detaylarını birlikte okuyalım. Kısmi kapanma devam edecek mi yoksa tedbirler daha mı sıkılaştırılacak? Tam kapanma söz konusu olacak mı? Ramazan bayramına özel tedbirler getirilir mi? Kritik soruların yanıt bulacağı kabine yarın toplanıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ilgili bakanlarımızın da katılımıyla başta Sağlık Bakanımız da olmak üzere yarın kabine üyeleri bilim kurulunun tavsiyelerini kabine üyeleriyle istişare edecek. Yani Sayın Bakanımızın bilim kurulundan aldığı bilgileri hükümete sunacak. Peki devam ediyorum. Kısmi kapanmanın seyri değerlendirilecek. Yani 2 haftalık süreç Sağlık Bakanımız Sayın Koca vereceği bilgiler ve güncel risk haritasının ışığında 2 haftadır uygulanan kısmi normalleşmenin seyrini değerlendirecek. Vaka sayısının istenilen düzeyde olmamasına rağmen 60 binli rakamlardan 40 binli rakamlara geriledi. Bu veriler ışığında kısmi kapanma devam edecek mi? Ek tedbirler alınacak mı? Yoksa tam kapanma olacak mı? Nihai karar verilecek. Peki devam ediyorum. Kararları Sayın Cumhurbaşkanımız açıklayacak. Kabine toplantısının alınan kararları Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan kamuoyu ile paylaşacak. Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan 2 hafta yapılan kabine toplantısının kısmi kapanma kararlarını aktarmıştı. Ve eklemişti de, şayet bu 2 haftalık dönemde hedeflediğimiz tabloda beklediğimiz oranda iyileşmeyi temin edemezsek devamında çok daha sert uygulamaların gelmesi kaçınılmaz hale gelecektir demişti. Hatırlayalım. Evet, 2 hafta önceki toplantıda bu beyanda bulunmuştu Sayın Cumhurbaşkanımız. İşte aslında bizim için haberin bu kadarı yeterli aslında sorarsanız. Şimdi bu haberi birlikte bir yorumlayalım. Yani sevgili kardeşlerim, 2 haftalık bu süreç, ek tedbirlerin alındığı süreçler değerlendirilecek. Bilim kurulundan da gerekli istişareler alınacak, onların tavsiyeleri alınacak. Ek tedbire ihtiyaç var mı yoksa bu süreçte mi devam edecek gibi konuların karara bağlanacağı bir gün yarın. Dolayısıyla aslında bu süreçte bizim gündemimize orada yerini alır mı diyeceksiniz. Bence bu konuda da Sayın Milli Eğitim Bakanımızda da bizlerin beklentisi iletilecektir ve bu konular arasında bizim konumuzda, bizim taleplerimiz de iletilecektir diye umut ediyorum. Dolayısıyla direkt Sayın Cumhurbaşkanımızdan bir açıklama olmasa da akabinde, yani bu kabine toplantısının sonrasında bizimle alakalı da bir kararın Sayın Milli Eğitim Bakanımızdan olacağını ben ümit ediyorum ve böyle bir umudu taşıyorum. Çünkü dediğim gibi birçok kurum, birçok ilgili merciler farklı tedbir almışlar durumdalar. Yani özellikle sadece devlet kurumundan bahsetmiyoruz aslında. Özel kurumlarda da tedbirlerin has safhada olduğunu görüyoruz. Zira hakikaten önemli bir sürecin içerisindeyiz. Yani vaka sayılarında kısmi bir inme seyri gözlemlense de istenilen düzeyin çok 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 üstünde. Dolayısıyla özellikle yarın Bilim Kurulu'nun da oradaki tavsiyeleri gündeme getirilip masaya yatırılacaktır. Ve oradan o toplantının sonrasındaki çıkacak sonuçtan bekliyoruz ki, umut ediyoruz ki Sayın Milli Eğitim Bakanımızdan da tabii ki bizlerin buradaki talepleri de kendisine iletiliyordur diye umut ediyorum. Yani sosyal medyada da bu konuları dediğim gibi Perşembe gününden beri sürekli olarak dile getiriyoruz. Korkularımızı, endişelerimizi dile getiriyoruz. Yani bu süreç hakikaten bizleri de endişeye sevk etmekte. Dolayısıyla Açık Öğretim Kurumu'ndaki öğrencilerimizin tamamı da 3. dönemle alakalı bir online sınav karar alınmasını bekliyor. Yolunu gözlüyor, bu kararın alınmasını umut ediyor.
İşte bunun şekilleneceği diyeyim, şekilleneceği toplantı bence yarın kabine toplantısından sonra bir açıklama, bir karar da bizim için alınabilir diye umut ediyorum. Zira gidişat da onu gösteriyor diye tekrar edeceğim. Düşüncem, öngörüm bu şekilde. Takdir yine burada Sayın Bakanımızındır. Kendisine buradan bir kez daha seslenmek istiyorum. Tüm öğrenci kardeşlerim adına Sayın Bakanım, gerçekten öğrenci kardeşlerimiz endişeye kapılmaktalar. Zira birçok yorumlarda göreceğiniz üzere, sizlerin de göreceğiniz üzere, dilerseniz sizlere de bu yorumları seve seve aktarabilir, seve seve sunabiliriz. Kardeşlerimizin beklentileri kendi canlarını tabiri caizse hiçe saymak, aile efratlarını, ailesini düşünen birçok kardeşlerimizin yorumlarını görüyoruz. Hatta ve hatta buna ek olarak birçok yorumda yine bunu görüyorum. İkinci safhada da eğer sınav merkezleri veya okullarda olursa ben bu sınava katılmayacağım yönündeki mesajlar hızla ve çığ gibi artmaktadır. Dolayısıyla Sayın Bakanım, sizler bizim için gerçekten kıymetlisiniz. Özellikle bu eğitim sürecindeki bizler için yapmış olduğunuz atılımları, bizler için yapmış olduğunuz destekleri asla inkar edemeyiz. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. İnşallah 3. dönemle alakalı da bir online sınav kararını dört gözle ve hasretle sizden bekliyoruz Sayın Bakanım. Elçiye zeval olmaz misali. Kardeşlerim, hepinize Allah'a emanet diyorum. Akşam saat 21.30'da yine görüşmek, buluşmak ümidiyle kalın sağlıcakla diyorum.